İstemez.
Ne pişireceğiz?
İstemez.
Ispanak.
Piyam.
Sonra da pilav.
Piyam.
Önce ıspanak.
İstemez.
Şimdi yağ dök.
Ya.
Kaşığı bırak. Yağ dök bakalım içine. Tamam.
Yeter.
Yeter. Evet.
Evet.
Şimdi
Evet.
ne koyacağız içine?
Şimdi.
Soğan.
Soğan.
Ne koyacağız?
Soğan.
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 Tamam, bekle.
Soğan. Soğan. Soğan.
Soğanları dök bakalım.
Piyano. Piyano.
Karıştır.
Çalışıyorum.
Karıştır. Aferin. Soğanlar pişiyor. Pişti mi azıcık?
Adidi çay. Piyano yapıyor.
Kim yapıyor?
İnşa.
Nisa yapıyor.
Aşağı çıkar.
Karıştır bakalım. Yavaş yavaş.
Babana şarkı.
Kime yapıyor?
Babana.
Babana. Başka kim yiyecek?
Mia.
Başka?
Baba.
Başka?
Anne.
Başka?
Evet.
Nisa.
Hiç yemeyeceğim.
Neden?
Torba.
Çorba da yaparız şimdi.
Yeter. Yeter. Yeter.
Koy bakalım.
Sata.
Aferin sana.
Sata. Satı.
Salçayı da koyduk. Karıştır bakalım şimdi.
Taştı. Açıyorum.
Eziyor mu?
Evet.
Tamam.
Biraz. Sorsana.
Evet.
Satıyorum.
Tamam, ver şimdi kaşığı, ıspanak koy içine.
Sana.
Hadi koy ıspanakları.
Üç tane.
İçinden al böyle. Böyle al, içine koy. Böyle çok al. Evet. Bir daha.
Bir daha.
Pişiyor.
Şu.
Nisa ne pişirdi?
İpşene.
Ispanak.
Tuşu.
Tuzu da koyacak şimdi.
Şimdi.
Sonra ne koyacağız? Pirinç. Hadi koy tuzu da.
Döktüm.
Ne döktün?
Ya.
Tuz.
Tuş.
Tuz.
Taş çizeceğim.
Şimdi onu karıştıramazsın sen. Bekle. O biraz burada pişsin, tamam mı? Azıcık beklememiz gerekiyor. Bekle. Sen de bekle. Bekle. Ne yapıyorsun?
Bekliyorum.
Bekliyorsun. Aferin.
İşte.
Evet.
Bunu taş çizeceğim.
Tamam, bir kere daha karıştır.
Taş
Tamam. Şimdi onu bırakacağız. Piş.
Sana yaptık. Afiyet olsun. Görüşürüz.